Herkese selamlar. İzmir'de geçen sene bir arkadaşımızın bahçesine eriğe erik aşılamıştık. Farklı bir cins. Tabii arkadaşımız bunu çıkarmamış. Aslında Ekim Kasım'da çıkarması gerekiyordu. Şimdi bu zamana kadar kalmış. Şimdi aşımızı şöyle gösterebilirim. Güzel tutmuş. Kabuk altı kalem aşısıydı bu. Şöyle sökelim bakalım. Kapatmasını kontrol edeyim. Geçen sene Mart'ta yapmıştık galiba, değil mi?
Evet.
Mart'ta yapmıştık. Bugün tekrar yolumuz düştü buraya. İzmir'deyiz. Gelmişken de aşıya bir bakalım dedik tutmuş mu diye. Güzel tutmuş. Ama bu sene bakıyorum şöyle eriği yok. Birinci senesi. Evet, şöyle söktüm. Şurada ip bağlamıştık. İpleri de söküyorum. Tabii şöyle tam alamayacağım ama kapatma güzel olmuş. Akşam vakti zaten. Tam da her şey belli değil. Ama aşımız güzel tutmuş. Tabii bir de böyle budaması gerekiyor şimdi. Bende de şu anda bunu budamam için bir makas yok burada. Ama inşallah tarif edersem arkadaşım buradan yapabilir. Şöyle bakıyorum. Eriği yok. Şimdi arkadaş e, şaşırdım ama <laughs> budama makası da varmış şöyle. Ben yok deyince hemen şaşırttı beni, buldu geldi. En azından şöyle yapacak olduğumuzu yapalım. Şu araları açarsak daha iyi olur. Şurada çok, burası dolu dolu olmuş böyle. Tabii makas makas bulduğumuza razı geldik zaten. Selim, nerede buldun sen bunu böyle?
Bit pazarı.
Tabii böyle aşılarımızı yaptıktan sonra bırakıvermiyoruz. Budamasını yapıyoruz. Daha sonra içlerini açıyoruz bu şekilde böyle. Şimdi bu kalem buraya doğru yürümüş. Şuradan da bir filiz geliyor ama içe doğru gitmiş. Şu ikisinden birini almam gerekiyor. Buradan da bunu alalım. Bu buradan yürüyecek. Şu arkaya doğru gideni alıyorum.
İlla ki böyle tutan aşılarımızı budamamız gerekiyor. Yani bir bahçede olduğu için sadece bunun eriği yeneceği için, hani bir ticari amaçla kullanılmayacağı için bu şekilde bu budama yeter buna. Bu aşımız da tutmuş ama şöyle ben elledim. Şöyle sürmüş. Sürdükten sonra kurumuş bu. Hatta şöyle çıkarmaya çalışıyorum. Kaynadığı için şuraları hemen çıkmıyor. Yani tuttuktan sonra kurumuş bu. Ama güzel bir erik ağacı oluşmuş burada. Artık seneye eriğini yersiniz. Bir de burada bir aşı yapmıştık. Bunda iki kalem yapmıştık. Bu da sürdükten sonra küçük bir parça sürmüş. O da kurumuş. Ağacın kökü çok yaşlı bir ağaç. Belki ondandır, bilemiyorum. Buna da iki kalem yapmıştık. Biri böyle güzelce sürmüş, tutmuş. Diğeri az bir şey sürüp o da kurumuş. Aşımızın sonucu bu şekilde. Bir sene sonra tekrar gelip görmek kısmet oldu. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.